Evet, yavaş yavaş sonuna geldik bir de medyanın. Bir köşe yazısıyla kapatalım. Selahattin Duman uzun bir aradan sonra Hürriyet Gazetesi'nde yazmaya başladı. İlk yazısında da eski patronunu yazdı. Yine esprili bir üslubu var elbette Selahattin Duman'a özgü ama cidden çok ağır bir yazıydı. O yazıyı biz sizlere gösterelim istedik.
Hürriyet okuruna merhaba. Medyanın tek eksiği yeni bir futbol yazarıydı. Allah razı olsun büyüklerimden. Elimden tutup bu köşeye kondurdular. Futbolun geleceğini kurtardılar. Oturduğu yerden başarılı olan tek canlı tavuk olduğuna göre artık gayret başa düşüyor. Eski patronum ki cennette devre mülk sahibi olsun, adamcağızın başı zaten büyük oğlanla dertte. Bebeliğinden beri okumam da okumam diyen bir oğlan. Sırf eğitimi sevsin, o da bir kardelen olsun deyip gitmiş lise satın almış. Oğlanı da içine tıkmış. Baba eğitim gönüllüsü ama oğlandan hala ışık yok. Bu kez de bana içinde kız olan üniversite almazsan tövbe okumam diye tutturmaz mı? Okul çağı geçmiş, bir işin kulağından da tutmuyor. Ne yapsın rikkat kalpli babası, evimi ocağımı yıkacağına bari gitsin Beşiktaş'ı yıksın deyip oğlanı kulüpçü yapmış. Evdeki hesap tutmuş. Oğlanın yükünü federasyona devredince eski patronuma bir ferahlık hali gelmiş. Mübarek adam sorunun yarısını hallettik, sıra diğer yarısında deyip gözünü bana dikmiş. Laf aramızda ben eski patronumun oğlunun federasyon başkanlığını çok beğeniyorum. Çok da başarılı buluyorum. Temsil, müziğimizin göz bebeği İbrahim Tatlıses. Milli maç sevincini silah atarak gösteren sapık haleti ruhiyeli spor severlere silah atıyorsanız bilinçli atın diye onun başkanlığı döneminde seslenmiştir. Uzatmayalım efendim. Sırf seyrek bıyıklı asabi şahsiyeti yatıştırmak, memleketin ruh halini düzeltmek için medya sektörüne giren iyi niyetli bir insanı daha da üzmemek için ona evladından görmediği iyiliği ben yaptım. Yollarımızı ayırdık. Arkandan çok gözyaşı döktü derler ama gözümle görmediğimden inanmam.
<laughs> Evet, Selahattin Duman'ın eski patronu Erdoğan Demirören hakkında yazdığı da Yıldırım Demirören. Onları herhalde izleyenler de anlamışlardır.
Evet.
Teşekkürler, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine bekleriz.
Size de hayırlı olsun derim yeni yapınız.
Teşekkür ederiz. İnşallah. Bitirdik bir de medyayı. Yarın görüşeceğiz on birde.